Anne iki köpek de geziyor be. Bu da bu da. Erkek de satıyor. Satıyor. Şey köpekleri. Ben ve
Dikkat et. Dikkat et anneciğim. Nereye götürüyorsun beni Ela?
sana havaları gösterdim. Babamı söyleyelim mi? Nerede gitmiş çıkmış? Ben bulamadım.
Neyi bulamadın?
Dondurmayı mı?
Kaybolduk mu şimdi?
Dondurmayı mı?
Hayır, dondurma yemiyoruz artık.
Neden?
Çünkü artık havalar soğudu ve sen öksürüyorsun.
Ama dondurma yiyeceğim.
Ama öksürüyorsun anneciğim.
Yiyeceğim.
Öksürüyorsun Ela.
Yiyeceğim.
Ama öksürüyorsun.
Yiyeceğim.
Ela.
Yiyeceğim.
Hayır ama.
Yiyeceğim.
Şşş, bağırma.
Anne dondurma yiyeceğim.
Hani beni arabalara götür hadi. Nerede bindin arabalara?
Anne dondurma yiyeceğim.
Ama yanıma para almadım Ela. Çantamı almadım yanıma. Masada kaldı.
Dondurma yiyeceğim.
Ama hayır Ela.
<laughs>
Ama sen beni arabalara götürüyordun. Nerede o arabalar Ela? Hadi gel, ben biliyorum yolu, sana göstereceğim. Karşıda.
Nerede?
Karşıda.
Anne.
Kaybolduk zannettin değil mi? Ha?
Nerede? Ne nerede göremiyorum. Burada mı? Karşıda değil mi?
Evet.
İşte burada. Anne şey çantana alalım, bineceğim çünkü.
Ama hayır, sen bana arabaları gösterecektin.
Ama uçağa bineceğim. Babamın uçağa binmedik. Uçağa bineceğim.
Ama sen uçaktan korkuyordun.
Ama şimdi korkmuyor.
Ne yapacağız şimdi?
Çantamı aldım. Sonra uçağa bineceğim ben.
O zaman çantamı almana gerek yok. Gidelim babana de ki. Baba bana para verdi.
Tamam.
Para iste babandan.
Şuradan gideceğiz. Hatırladın mı?
Para aldın mı babandan?
Evet.
Tamam.
Anne.
Hı.
Ve uçağa bineceğim ve salıncağa bineceğim.
Tamam.
Salıncağa bunu atarız.
Yardım edeyim mi Ela?
Evet. Burada merdiveni vardı.
Evet, elimizde tutmayalım.
Buraya bakacağım. Sonra buraya bakacağım. Sonra oraya bakacağım.
Tamam, hadi benim elimi tut.
Buraya bakacağım ama.
Evet.
Uçak nasıl çalışıyor ki?
Parayı atalım. Nerede elindeki para? Ver bak.
Anne dur. Ben atacağım.
Şu delikten bir tane atıyorsun.
Çok korkuyorum çünkü.
Dur bebeğim.
Anne yavaşça ben atayım. Hadi mi?
At. Hızlı hızlı hemen ikisini de attın mı? Tamam. Onu da at.
Orada.
Evet. Nasıl Ela? Ela şu anda uçuyor. Nereye gidiyorsun kızım?
Batman'a.
<laughs> Batman'a gidiyorsun.
Batman'dan uçakla gider. Batman'a gidiyorum Tunalara.
Tunalara mı gidiyorsun?
Evet.
Tamam. Selam söyle benden Tuna'ya.
Tamam. Evet, Tunalara geldik. Merhaba Tuna. <laughs> Gittik şimdi.
<laughs>
Sorumluluk bende.
Şimdi geri mi dönüyorsun?
Evet. Şimdi Ömerlere gidiyorum Bursa'ya.
Bursa'ya, Ömer'lere gidiyorsun.
Evet.
<laughs>
Uçakla mı gidilenmek ama değil mi?
Nasıl?
Öyle şimdi yürüye yürüye gidiyorsun değil mi?
Hayır, uçakla gidiyorsun. Yürüye yürüye gidemezsin Bursa'ya. Bitti anneciğim, bu kadar.
Bitince Bursa'ya geldik. Bursa'şım.
Evet, şimdi Ela uçaktan iniyor şimdi.
Ömer, ben Evet. Uçağa.
Ver elini bana. Gel kucağıma.
Bak kimseye binmeyeceğim. Binmeyeceğiz değil mi?
Yok, çünkü az önce babanla beraber bindin hepsine. Hadi bay bay yap bana.
Salıncağa bineyim mi?
Salıncağa binmeyelim anneciğim.
Ay salıncağa bineceğim.
Tamam, bay bay yap önce bana.